Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün kayısı marmelatı yapacağız. Kayısılarımızı bahçeden topladık. Anne, o kovalardaki kayısılar kaçar kiloluk?
10 kilo falan var tek kovadaki.
Bunlar şekerpare bu arada arkadaşlar. En tatlı olanından kayısıları. Az önce kendi bahçemizden topladık ağaçlarımızdan. Böyle büyük bir kazan içerisine koyduk. Hani pisi, toprağı, tozu falan bir gitsin diye. Şimdi birazdan bunları ortadan ikiye şahlayacağız inşallah. Bunları şimdi güzelce yıkayacağız bol su ile. Böyle. Birazcık 10 dakika kadar suyun içinde beklesin. Ondan sonra başlıyoruz inşallah.
Şöyle.
Evet, bunların hepsi şekerpare bu arada. Arkadaşlar şimdi küçük kovalara aldık kayısılarımızı.
Çiğ çekirdeklerini.
Bu şekilde çekirdeklerini çıkarıyoruz. Çekirdeklerini şöyle bir köşeye atacağız. Daha sonra bunları kurutacağız. Aynı badem içi gibi oluyor. Değerlendiriyoruz yani. Böyle çekirdeklerini atıyoruz. Ortadan ikiye de alıyoruz kayısılarımızı. Şimdi bunlar aşama aşama hepsi sizlere göstereceğim Allah izin verirse. Toplamda yaklaşık olarak 20 kilo kadar bir kayısımız var. Ama yalnız şöyle bir şey var. Reçel ya da marmelat yapacaksanız kayısının mutlaka şekerpare olması lazım. Çünkü onlar daha çok lezzetli oluyor.
Bir de şekerini azaltacaksınız.
Evet. Yani biz şekerini mesela birebir koymayacağız. Çok fazla tatlı olduğu için. Bazılarını mesela sıktığımız zaman içinden bal akıyor. O derece tatlı. Arkadaşlar kayısılarımızı bu şekilde şahladık. Tüm çekirdeklerini çıkardık. Zaten yaklaşık 20 kiloydu ama herhalde bir 4-5 kilosu şeye gitti, çekirdeklerine gitti. Şimdi biz bunu biraz sonra ne yapacağız anneciğim?
Bunları robottan ben geçireceğim. Sonra biraz şeker atıp dışarı ocakta pişireceğim. Marmelat haline getireceğim.
Evet, hadi bakalım birlikte başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz burayı robottan geçireceğiz, böyle blenderdan. Pürüzsüz bir kıvam olana kadar çekiyoruz. Bunları böyle bunun içerisine koyacağız.
Şu şekil.
Evet. Böyle püre haline gelene kadar robottan çekeceğiz. Biz bu şekilde yapıyoruz ve de çok güzel oluyor. Bakın şöyle detaylıca sizlere göstereceğim.
Sen de sineği yapsana.
Annem sinek ne yapacak bize?
Bakın şimdi robottan çekmeye başlıyoruz. Arkadaşlar püremiz bu halde. Biz büyük bir kovaya koyduk marmelatımızı.
Marmelat.
Ayrıca yine burada da var. Şimdi içerisine şeker ekleyeceğiz. Yaklaşık 3 kilo kadar da bir şeker kullanıyoruz. Şunu belirteyim. Bizim kayısımız yani şekerparemiz çok tatlı olduğu için şekeri biraz azaltmaya çalışıyoruz. Yani tamamen kendi kayısınızın lezzetine göre değişebilir. Ona göre ayarlayın. Biz 12 kiloya tam 3 kilo şeker kullandık. Bu şekilde. Bu birazcık böyle bir beklesin. Böyle bir saat kadar bekleteceğiz. Ondan sonra da pişireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi marmelat yapımımızı pişirmemize geçtik arkadaşlar. Bizim böyle kocaman bir kabımız var. Dışarıda odun ateşinde yapıyoruz. Böyle karıştırarak şekerini de zaten çekti. 1,5-2 saat kadar beklettik. Anne kaç saat pişecek burada?
Kıvamına göre değişir.
Kıvamına göre ayarlayacağız. Hadi bakalım. Acaba kaç dakikada pişecek? Ondan sonra da kavanozlara vakumlayacağız inşallah. Şu anda pişeli 10 dakika oldu arkadaşlar. Böyle bu şekilde kıvam aldı. Daha birazcık daha pişecek. Yavaş yavaş kıvamını almaya başlıyor zaten. Evet arkadaşlar artık marmelatımızı ocaktan alacağız. Kıvamını şöyle sizlere göstereyim. Kıvamı bu şekilde. Artık biz kavanozları alıp vakumlayacağız kapakla birlikte. Bu şekilde yani kıvamını sizlere göstermek istedim. Biz böyle odun ateşinde yaptığımız için yaklaşık yarım saat 40 dakika arası pişirdik. Yüksek ateşte yaklaşık yarım saat bu kıvama gelene kadar pişirseniz çok iyi olur. Tabii bir de tadına bakın, tadı çok önemli. Biz tadına baktığımız için güzel geldi. O yüzden artık alıyoruz. Böyle detaylıca göstermeye çalışıyorum sizlere. Şimdi artık vakumlama vakti.
Sana ben yapacağım bunları.
Evet arkadaşlar, en son halini göstereceğim sizlere marmelatımızın. Biz o ölçülerle bu büyük boy olan kavanozlardan tam 10 tane çıkardık. Şu tarafta da var. Üzeri örtülü olduğu için böyle. Biz bunu akşam yaptık. Böyle vakumladık, ters bir şekilde çevirdik. Böyle koyduk. Üzerine bir şeyle örttük ve sabaha kadar bu şekilde beklettik. Yoksa vakumu atabiliyor ne yazık ki. Bunlar biraz sonra bir kasaya koyulup kaldırılacak artık. Şunu belirteyim, böyle vakumlu bir halde serin bir ortamda bekletirseniz rahat bir sene boyunca bozulmadan bunları yiyebiliyorsunuz. Yani şu şekilde şunları da göstereceğim sizlere. Biz hemen hemen bir sene boyunca hiç bozulmadan bunu kullanabildik. Aynı verdiğimiz ölçülerle yaparsanız aynısını tutturabilirsiniz arkadaşlar. Çok zor bir işlem değildi zaten. Şimdi hemen bunu ters çevirir çevirmez döndürürseniz vakumunu atabiliyor. Ondan sonra işte kapak tutmadı ya da bozuldu diyebileceksiniz bana. Bu püf noktasını vermek istiyorum sizlere. Böyle yaptığınız zaman, vakumladığınız zaman bir gün boyunca kapağı ters bir şekilde bekletin lütfen. Yoksa dediğim gibi kapağı atar ve de hemen çok çabuk üzeri küflenir ne yazık ki. Biz böyle dediğim gibi 10 tane 1 litrelik kavanozdan 10 tane çıkardık. Ayrıyeten böyle bir kavanozda şu anda yemek için ayırdık. Yani toplamda 11 kavanoz çıkardık. Yaklaşık 20 kilo kayısı kullandık. 3 kilo da şeker kullandık ölçülerinde. Siz yine dediğim gibi sayınıza göre kayısıları artırabilir veya azaltabilirsiniz. Şekeri de tamamen kayısınızın tadına göre ayarlayın lütfen. Mesela bazı kayısılar bu kadar şekerli olmuyor, tatlı olmuyor. O zaman şekerini 5-6 kiloya falan çıkarabilirsiniz. Elinizdeki malzemeye göre tamamen hepsi. Biz 3 kilo şeker kullanmamıza rağmen gayet de tadı iyi geldi. Çünkü biz pek fazla böyle şekerli şeyleri sevmiyoruz. O yüzden bunu belirtmek istedim. Şöyle renk tonunu da göstermeye çalışacağım. Mutlaka denemenizi de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok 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 lezzetli oldu. Tam ekmeğinize sürüp yiyebileceğiniz şekilde. Deneyenler lütfen yorum kısmına belirtirse çok sevinirim. İnşallah yeniden yeni tariflerde görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın.